E, panelimiz ağırlıklı olarak soru cevap şeklinde gerçekleştirilecek. E, mikrofonlarımız olacak salonda, sorularınızı kolay bir şekilde iletebileceksiniz. Ben de paneli gerçekleştireceğimiz misafirlerimizi, konuşmacılarımızı davet edeceğim. Keynes Danışmanlık Kurucusu Sayın Ahmet Emre Bükçü'yü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ya özellikle şimdi genç bir kitleyle birlikte olduğumuz için e, bu başarı hikayelerinin gençlere ilham vereceğini düşünüyorum.
Evet.
Ben yaklaşık bundan on beş sene önce Türkiye'deki ilk öğrenci think tank kuruluşlarından birinin de e, kurucusuyum aynı zamanda. Dördüncü Kuşak Düşünce ve Araştırma Merkezi'ydi. Şu an çok aktif değil gerçi ama o zamanlarda da hep biz bu girişimcilik üzerine çok kafa yormuştuk. Mesela e, bu e-ihracatta beraber yürüyüp de başarılı olduğumuz bir firmamdan bahsedeyim. İsminin verilmesini istemiyor ama. E,
İsminin verilmesini istemeyen bir hikaye.
bir hikaye.
Evet.
Şöyle e, bu arkadaşımız Boğaziçi e, mezunu bir arkadaşımız. Çok böyle zeki, online'a çok hakim. Ondan sonra yüzük satıyor e, ve işleri de küçük boyutta kendi çapında yürütüyor. Ondan sonra yurt dışına bayağı bir reklam yapıyor. Yurt dışına sürekli işte Facebook, Instagram, Google, Criteo reklamları yapıyor. Ben ona bir gün dedim ki ya sen yurt dışına yaptığın bu reklamlarda yüz lira harcıyorsan yetmiş lirasını geri alabilirsin. Çünkü devletin ihracata yönelik reklam tanıtım desteği var. Ya dedi olabilir mi, işte devlet bu paraları verir mi vermez mi falan filan. Ondan sonra gerçekten de başvurularını yaptık. İlk başvurumuz beş bin liralık bir başvuruydu. yüzde yetmişi olan üç bin beş yüz lira hesabına geçtiği zaman dedi ki abi bu paraları devlet veriyormuş. Ondan sonra ciddi reklam yapmaya başladı. Ee, en son iki hafta önce falan iki yüz altmış bin T L'lik bir reklam tanıtım desteği aldı. Ekibini büyüttü. Tabii ciroları arttı. Ee, ben o arkadaşımızı hep böyle anlatıyorum. Kendisi de çok işte devlet desteği alan insanlar çok isimlerinin bilinmesini de istemiyor bazı yerlerde. Yanlış anlaşılma olmasın diye. Ama halbuki devletin size tanıdığı bir haktır bu. Yani iki bin ona altı sayılı tebliği de size tanınmış yasal bir haktır. Ee, buradaki girişimcilik düşünen arkadaşlarımız da devletin bu teşviklerinden eğer haberdar olurlarsa, mesela KOSGEB'in girişimcilik destekleri var değil mi? Onlardan yararlanıp işletme kurabilirsiniz. Veyahut da mesela KOSGEB'in yine nitelikli eleman desteği var. Personel, iki tane personelin maaşının yüzde altmışını devlet karşılıyor. Yurt dışına yaptığınız reklam harcamalarının yüzde yetmişini geri alma şansınız var. Bu reklam harcaması bir dijital katalog da olabilir, bir web sitesi de olabilir yabancı dilde ya da e, televizyon reklamı da olabilir, radyo reklamı da olabilir veya online kanallarla yapmış olduğunuz bir reklam harcaması da olabilir. E, Celal abiyle arada konuşuyorduk yine. E, biliyorsunuz bu Facebook, Google gibi İrlanda menşeli firmalar Türkiye'de vergilendirilemedikleri için devlet bir yüzde on beşlik gelir vergisi stopajı getirdi.
Yani Facebook'tan alamadığı parayı reklam verenden almak istedi. Yüzde on beş. Bu da tabii bizim dijitalde iş yapan arkadaşlarımıza ilave bir reklam maliyeti getirdi. Ee, burada tabii biz bayağı bir bakanlık nezdinde de girişimler yaptık. Dedik ki yani ihracatı, e-ihracatı çok baltalar bu. En azından dedik yurt dışına verdiğimiz reklamlarda bu şeyi kaldıralım. Yüzde on beşlik tevkifatı kaldıralım, stopajı kaldıralım. Ee, sağ olsun Temmuz ayı iki bin on dokuzda bununla ilgili bir özelge yayınlandı. Dolayısıyla e-ihracatta artık şey de yok. Yani reklamlarda stopaj da yok. Bu da çok güzel oldu. Ee, dolayısıyla ben şunu söylemek istiyorum. Ne yaparsanız yapın, her şeyin e'lisini yapın. Ticaret yapacaksanız e-ticaret yapın. İhracat yapacaksanız e-ihracat yapın. Çünkü gelecek orada. Ee, çok genç arkadaşlarımızın çok güzel işletmeler kurup çok güzel e, iş yaptıklarını görüyorum e-ihracat alanında. E, bu da tabii çok yaşı fazla olan insanların yapabileceği bir iş değil e-ihracat. Çünkü online'a, bilgisayara, teknolojiye e, ünsiyet peyda etmeniz gerekiyor bir şekilde. Ona yakın olmanız gerekiyor. E, dolayısıyla ben gençlerimize inanıyorum. Güzel, çok güzel girişimcilerin Türkiye'den kesinlikle e-ihracat alanında.
Olacak diyorsun. Peki.
Ee, öncelik
Kızlar konuşsun, kızlar. Kızlar bak Pola, Finlandiya değil mi o ülke?
Ya şimdi kadınların aslında girişimci olması lazım.
Yani kızlar konuşsun. Finlandiya'da başbakan, bakanlar hepsi kadın. Konuşun biraz, sesinizi çıkartın.
Bir de kadınlara biliyorsunuz girişimcilik yüzde seksen oranında destek veriliyor.
Evet.
Erkeklere yüzde altmış.
E-ticarette mi? Hepsinde.
Hepsinde pozitif ayrımcılık var orada.
Hepsinde, tamam. Pozitif ayrımcılık, devlet de pozitif ayrımcılık yapıyor.
Tabii.
Evet.
e, öncelikle bu platformu oluşturanlara çok çok teşekkür ederim. Ee, bize böyle bir e, imkanı tan- tanıdığı için. Ee, bizim e-ticarette bir e, satış platformu oluşturmak yerine e, e-ticarette dükkanı olanlara, yani e-ticarete girmek isteyenlere bir e, bir amacımız var ve böyle bir platform oluşturmak gibi bir e, düşüncemiz var. Geçen sene Antalya Teknokent'te yapılan yarışmada üçüncü olduk. E, bir senedir uğraşıyoruz fakat yatırımcı bulamadık. E, kısacası şöyle, e-ticarete girmek isteyen ve satışlarını arttırmak isteyen, rakiplerini takip etmek isteyen e, girişimli, girişimcilere, yatırımcılara e, biz onların e, bir analiz web sitesi e, oluşturma düşünüyoruz. E, bunu da e, evraklarını hemen hemen tamamladık. E, fakat yatırımcı bulamıyoruz. E, uluslararası ticaret öğrencisi olduğumuz için, bu arada biz üç kişiyiz. E, üçümüz de uluslararası ticaret öğrencisiyiz. Yazılım alanında pek bir bilgimiz olmadığı için projeyi ilerletemiyoruz.
Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Emre ile konuşun. Çıkmadan Emre ile konuşun.
Teşekkür ederiz.
Bedava danışmanlık yapacak size. Daha bundan iyisi mi var? Bak ben aldın tabii, sözünü aldın.
Sözünü aldık o zaman. Tamam.
Lojistik, e, ya bu işin e-ihracat işinin üç temel maliyeti var. Bir tanesi ürünümüzün maliyeti, ikincisi lojistik maliyetlerimiz ki ciddi maliyetler. E, üçüncüsü de reklam tanıtım maliyeti. Çünkü siz Antalya, Aksu'da bir işletmeniz var diyelim, bir apartmanın alt katında. Amerika'daki bir kadın sizin işletmenizden nasıl haberdar olacak? Reklamla. Üç temel maliyetiniz var. Devlet reklam maliyetlerinize teşvik veriyor. Tamam. Ürünün maliyeti artık ona katlanacaksınız. Lojistiğe maalesef Türkiye destek veremiyor. Lojistik desteği yok Türkiye'de. Navlun desteği yok.
Destek ondan gelecek işte. O proje gelişirse destek gelecek.
Şöyle Şöyle bir şey var e, Celal abi. E, Dünya Ticaret Örgütü'nün aldığı kararlara aykırı, fair play kurallarına aykırı lojistik destekleri. Dünyanın hiçbir yerinde lojistik desteği verilemiyor. Türkiye bunu e, gizli kararname ile e, iki bin on sekizin sonuna kadar verdi navlun desteğini belli sektörlere ve deniz taşımacılığıyla şeyleri el altından veriliyordu bunlar ihracatçı birliklerinde. Ee, ama bakıyorsunuz şimdi diyeceksiniz ki Çin nasıl bize gönderiyor? AliExpress'ten alıyoruz bir tane telefon kılıfı, bir dolara kapımıza kadar geliyor. Çin işte bunu başka şekillerde artık e, belki lojistik firmalarına e, başka destekler vererek, direkt lojistik desteği altında değil ama ya bir şekilde var tabii yani artık biz de buna
Kamunun desteği var lojistik firmalara. Evet. Evet. Yani tabii bu işleri geliştirmek için kamunun e, sabah bakan yardımcısı da ifade etti. Kamunun desteğinin olması şart.
tabii.
Yani e, evet.
P T T'ye özellikle e, önemli bir rol düşüyor. Sanırım konuşmacılarımız arasında da e, vardı diye hatırlıyorum P T T'den bir yetkili.
Evet. Evet.
Belki konuya daha da açıklık getirebilir.
Yani lojistik bu işin olmazsa olmazı e, ve yani orada başarılı olursak çok şey değişebilir Türkiye'de diye düşünüyorum. Buyurun başkanım. Şöyle.